Değerli dostlarım, hepinizi en güzel sevgilerimle, saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. altı dakikalık videomu izlemişsiniz. beş yüz galiba. Çok sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Ve, ve ben bu izlenme işini başaracağım. Sizin de sayenizde tabii. Ben kendi kendimi izleyemem. Siz beni izlerseniz ben bu işi paylaşacağım. Siz beni izleyip paylaş şey yaparsanız, beğenirseniz. Bugün ben pazar sabahı kahvaltı yapacağım. Ee, tereyağı yapacağım. Tereyağsız asla kahvaltı yapamam. Asla. Tereyağı en büyük, en çok yeme, en güzel yeme. Artık köylerde inek de bakılmıyor. Biz de bakmıyoruz. Öyle yoğurt kaymağı, süt kaymağı oldu mu onlardan yoğurt yapıyoruz. Ama ben köyüme geldiğim zaman bir buzak alacağım ve kesinlikle inek bakacağım. Allah'ım nasip ederse tabii. Hemen de oldu dostlarım. Böyle soğuk su dökeceksin ona, toplayacak. Çok düzenli birisi değilim. Böyle yapmam inşallah sizin için mahsuru yoktur. Ve oldu. İnanın oldu. Oy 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 oy, kurban olurum sana Allah'ımın rızıkları ya Rabbim. Her şey birbirine bağlı. Süt yoğurt oluyor, yoğurt kaymağı yağ oluyor. Ey Allah'ım ya Rabbim. Şimdi topluyorum onu. Böyle yaptım mı toplanıyor. Oh. Oh. İnanın gelin size göstereceğim lütfen.
Ay gözüm canım sadece mikrofonda film yalandı.
Bunu odun kaşığıyla almak lazım. Çünkü tereyağı en güzel odun kaşığıyla alınıyor. Dostlarım görüyor musunuz? Allah aşkına bir bakar mısınız? Oh. Şu tarafa da patates koydum, onlar da yanmasınlar.
Görünüyor mu koyduğum? Tereyağını koyduğum şey görünmüyor. İşte burada. Şöyle çeksem görünür belki, evet.
Ay kız sözüm sənədir, gel bir beni sen bil. Ay kız sözüm sənədir, gel bir beni sen bil. Dünya
Hop, bu da ayran olacak. Yani bunu da içebileceğim.
dünya güzel gözler, beni gözüm
Bir bakar mısınız Allah aşkına?
Kalbini etme yaralı, canımdan artık sevirem, sen bir kiledim aralı.
Oh!
Canımdan artık sevirem, sen bir kiledim aralı.
Bir acaba böyle bir şeyi paylaşmak da iyi oluyor mu bilemiyorum yani.
Evet değerli dostlar, şimdi de sırada güzel bir türkü var.
İyi olmuyorsa da özür dilerim sizden, ayıp oluyorsa.
Yusuf Ersan Çetin'in ondan sonra türkümüze geçelim.
Böyle yaptığım şeyi, yemeği paylaşmak.
İstanbul'dan Yüksel Hayırlı Ayaz günaydın, hayırlı sabahlar demiş.
Ama hamsi kuşu paylaşmıştım, ot tavası da paylaşmıştım, onu ararsanız.
Osmaniye'de Çevresindeki dostları ve eşi e, Savcı abi Hayrettin Kızıl için gelsin demiş.
Bakın tereyağıma, kurban olayım size, azıcık bir bakar mısınız tereyağıma?
Buradan da e, tüm hukukta çalışan e, hakimlerimize, avukatlarımıza e, selam olsun saygılarımızla.
İşte, işte, işte. Şimdi ben bunu balla yiyeceğim. Allah nasip etsin.
Nurullahlar Osmaniye Gümüşü'nden tüm türkü dostlarına.